Bu videomuzda arkadaşlar, bu videomuzda kullanıcıdan iki reel sayı alınıp bu sayıları toplayan programı yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimizi ekliyoruz. Birinci kütüphanemiz include stdio h kütüphanesi. İkinci kütüphanemiz ise include conio h kütüphanesi. Void main fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Void main, iki tane sayımız olacağı için reel sayımız, bunları float tanımlıyoruz. Float sayı 1 ve float sayı 2, iki tane değişken tanımladık ve toplayan, yani toplamları tutacak bir tane değişkene ihtiyacımız var. Bu da float toplam diye bir değişkenimiz olsun. Printf birinci sayıyı girin yazdık. Scanf ile kullanıcıdan sayımızı yüzde f aldırıyoruz. Sayı 1 şeklinde. Bunu ikinci sayı içinde yapalım. Aynısını CTRL'de ikinci sayıyı girin. Sayı 2. Bunların toplamını bulan işlemi yapacağız. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 şeklinde. En son olarak toplamımızı yazdırıyoruz. Yüzde f, yüzde f toplam yazdırıyoruz. Çalışıyorum diye kontrol ediyoruz. Birinci sayımız 1.1 olsun. Arkadaşlar, bu sorun çıkma nedeni ampersandları unutmuş olmamız. Scanf'in ampersandlarını da girdiriyoruz. Sayı birimiz 1.1, sayı 2'miz 2.1 olsun. 3 nokta bayağı bir uzun sayı çıkmış. Bu sıfırları da sildirmemiz için, yani virgülden sonra 2.1 bir karakter olsun istiyoruz. Ve birinci sayımız 1.1, ikinci sayımız 2.1
Selamünaleyküm.
Ve olarak
Video mu çekiyorsun?